Hava bir anda döndü. Güneşliydi, yağmurluydu, tekrar güneşliydi. Şimdi hava koptu vallahi. Ya öğlen, yani sabah öğlen bir sıcaktı. Ondan sonra tekrardan yağmur yağdı. Tekrardan güneş açtı akşamüstü. Tekrardan yağmura döndük akşam vakti. Ay, bir oturayım dedim. Şöyle videomu açayım dedim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Hamdolsun, şükür olsun. Çocuklarla uğraş gidiyoruz. Dün video atamadım. İyiydim çok şükür ama e, nasıl diyeyim, bazı sıkıntılarım var evle alakalı. Dün, dün gardırobı komple boşalttım. E, su alıyor böyle bir yer, baya baya su alıyor ve e, muslu şey e, ne diyor ona, mutfaktaki avize kapaklı ya, onun için komple su almış, o avizeyi açamadık. Avizemiz yanmıyor. Su içi su dolu, komple su dolu. İşte aşağı yukarıdan bir bağlantı var. Oradan su geliyor ve duvarlarım battı ve yatak odamdaki gardırop oraya yaslıydı. Çamaşırlarım komple battı. Dün bayağı böyle onlarla uğraştım. Şey yaptım ama duvarlarım komple yani şey yaptı. Su toplamış. Böyle elliyorsunuz pıt su akıyor şakır şakır. Daha çok su hızlandı. İşte e, haber verdik. Bakalım e, yaptıracaklar. Sanırım bugün usta geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama dün sırf orayla uğraştım akşama kadar. Çamaşırlarımı yıkadım, astım işte. Öğlen astım, tekrar şimdi topladım. Yani ne yapacağım ben de şaşırdım açıkçası. Böyle bir uğraş döngü içindeyiz. O yüzden de dün de video atamadım ben. Yeter ki sağlık olsun diyorum. Ne yapalım? Ay, yeter ki sağlığımız yerinde olsun. Mutlu olalım, huzurlu olalım. Video atmak önemli değil. Değil mi? O modda değildim. Bir de yani moralim çok bozuldu. Hele o banyonun halini görseniz kapı da kapanmadı. Kapı da şişti bir anda. Daha çok şey yaptı. Yani günden güne bir haftadır bayağı uğraşıyorum banyo ve e, yatak odasının suyuyla ama dün ve ondan önceki gün çok korkuttu. Bayağı su geliyordu. Baktım ki gardırobumdaki çamaşırlarım hep ıslanmış. Onları tekrardan yıkadım. İçlerini sildim. Bir daha geri çektik biraz daha. Yani üstten bir kaçak var. Su damlatıyor. Onunla işte iki gündür onun şeyiyle uğraşıyorum. Bakın size de göstereyim. Musluğunu şeyi de göstereceğim size. Lambayı da göstereceğim. Lamba komple su dolu. Ay. Ay. Vallahi yani ne yapacağım bilmiyorum. Escobar Bey de burada. Ay şurayı açmayayım. Işığı açıyorum hemen unutup da.
Bakın bunun içi komple su dolu. Gördünüz mü? Komple su yani. Ee, ışık şey yapmıyor yani. Sudan e, yanmıyor. Yanıyor. Çok kısık yanıyor ve hani elektrik devreleri de bazı devrelerde burada olduğu için biz de korkuyoruz. Işığı da söndürdüm bir anda. Escobar'ım da burada. Escobar Bey. <laughs> Kaçtı. Kaçtı. Size şu şeyi de göstereceğim. Size. Bu yine bu yani buralardan bakın. Şu anda birazcık hani dün nasıl var ya damla damla su geliyordu. İnşallah dün mü geldi acaba diyorum tamirci. Hani hafif böyle bir şeylik var. İçleri komple su dolu ve yani uğraşıyorum ama hani biraz da modum da düştü açıkçası. İki gün ya bu kadar hani şey yapmadım, böyle değildi. Yani bu kadar değildi ya. Ama yani sonradan son iki gün artık baktım şey filan doldu, su doldu. Burada elektrik akımı var. Allah korusun. Yani baya baya bir sıkıntımız var yani. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hı? Escobar, utanma bana bak. Pişt. Haydi pasta yapalım Almiş'le biz, olur mu? Haydi pasta yapalım. Kek yaptım ben. Şimdi Almina Hanım'la birlikte krem şantili pasta yapacağız. Pasta derken işte krem şantim vardı. Keki yaptım. Almina'ya dedim ki istersen krem şanti varmış dedim. Bir paket dedim. Onu dedim kullanalım. O da tamam dedi. Şimdi onu yapalım. Bir de üstümde e, yemek lekeleri var. Onları da bir değiştireyim ben. <laughs>
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ablalarım, abilerim. Bugün sizlerle birlikte pasta yaptık.
Kek yaptık, kek.
Yani kek yaptık.
Pasta değil, kek yaptık.
Şimdi kekimizi krem şantisini yapıyoruz değil mi? Sen şöyle gel.
Bir de soğuttum kekimi bir güzel. Şöyle dur, ay aman aman hep daha hep döktüm.
Tak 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 yap.
Hı, yok yok gerek yok ama yapışmış yine de birazcık yapıştı valla. Yapıştı da.
İki paket krem şantimizi.
İpim nerede benim?
Ne yapacağız?
Ya ne yapacağım? Dur. Anneciğim. Şimdi iple ne yapacağım biliyor musun?
Hmm, ortasını ne, neyle yapıyoruz? Krem şantili.
Evet.
Ya normal kakao kek yaptım açıkçası. Sonra da krem şanti olduğu aklımıza geldi. Yoksa şey yapardık, evet, pasta keki yapabilirdik aslında ama aynı pasta keki bu gibi oldu. Yani bir sıkıntı olmadı açıkçası. Devire devire döke döke. Şu ipi de içinde kalmasın ip. Bak burada da parçalar var. Bunları da ziyan edelim anneciğim.
Aa anne açar mısın şunu?
Hı hı.
Çok gıcık olmuş.
Ne oldu?
Çok gıcık oldum, açamadım ya. Ben de o sıra şey...
Açamadın mı? Bir dakika dur annem. Bıçak alayım. Ay, bir dakika.
Anne bugün neden hiçbir şey açamıyorum? Ben diyorum bugün neden hiçbir şey açamıyorum? Aha şurada var ya.
Bir bakalım. Şunu açayım ben burada. Al anneciğim.
Şunu şunu açar mısın? Doldururum ben. Bugün.
Tamamdır.
Dur bakayım.
Tam dolu dolu bir bardak. Tam dolu dolu hem de. Tamamdır. Böyle yapayım ki. Bir dakika dur. Bir saniye. E, şu keklerin de dağılmasını hiç istemiyorum. Şöyle alt tabakayı bundan yapalım diyorum. Şimdi buradaki keklerin hiç ziyan olmasını istemiyoruz. Mis gibi yumuşacık kekler var burada da.
Şöyle biraz dökeyim anne.
Ben bana bakar mısın? Sen orayı dökün. Ben ne yaptım?
<laughs>
Ben ne yaptım? Benim yaptığım işe bak. Komiyim yani.
İnşallah güzel olur, değil mi?
Ya kekim güzel oldu da. Ama
Ben buna pasta diyorum nedense. Pasta gibi çünkü.
ya değil mi? Pasta keki yapmadım akıllı gibi açıkçası. Birazcık ondan da böyle. Yoksa
Hadi.
yani şu keklerimiz ama çok güzel çıkman lazım anne.
Sen istiyorsan ben tutayım mı?
Ama az az ıslatacağım. Bak şöyle. Ufacık ufacık.
Tamam. Ben her işi alabilirim.
Biraz. Aha, al. Bunu da azıcık azıcık ıslatacaksın. Fazla değil biliyorsun. Bir kepçe de yani iki kepçe ona iki kepçe ona olsa yeter.
Kepçe daha döküyorum değil mi? Buna.
Ya keki yaptık biz.
Buna bir kepçe daha dökeyim mi?
Yok buna şimdi. Buna da iki kepçe iki kepçe. Aynı böyle gibi dök.
Bir daha dedik ki biz kendi kendimize ya keki yapıyoruz. Krem şanti var dedim. Anne dedim. İstersen hani krem şanti seversen dedim. Arasına krem şanti koyabiliriz dedim. Aynen de mutlu oldu. Anne çok güzel olur dedi. İyi dedim ben de. Sen nasıl istiyorsan.
Dolu dolu bir, ke bir kepçe de koyacağım ben de.
Hah, tamam. Yavaş yavaş ama tamam anneciğim. Çok da heyecan yapma.
Islatmadığım yerlere bilerek.
Hı, hı, hı. Bak şu bak şu kenarlar sanırım birazcık kuru kaldı.
Tam işte o kenarları şey yapıyorum.
Hah. Hah, çok da şey yapma. Gıcık gıcık da yapma onu. Ay. Ay. <laughs> Ama bilseydim pasta keki yapardım.
Hani bundan bir kepçe falan mı?
Bulut kek.
Bir buçuk.
Yok. Yok. Şuralarını yarım, çeyrek ya da sadece bu tarafını anne çok da saklı yapma. Krem şanti kıvamını aldım. Sadece bir su bardağı süt kullandık. Bak buralarını almış.
Bu sefer oldu. Bence çok oldu.
Evet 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 tamamdır. Ay elim yoruldu.
Şuraları yapayım mı?
Minnacık ya.
Ben az önceki kepçeyi az doldurdum ben. Yani.
Tamam, tamamdır. Çayım demleniyor. Kekimiz var.
Dışarıdan kekli pasta alsak yani
Tabii bir ton masraf, doğru değil mi? Heh, biz kendimiz yaparız kekimizi ama ya krem şanti aklıma geldi.
evde malzememiz de olursa.
Kakaolu kek istediler. İşte bilseydim bulut kek yapardım. Sadece e, e, ne diyorlar ona? Ay ne kek diyorlar ona ya. İşte pasta keki yapardım yani.
Bunun sütün kapağı nerede? Şu kepçeyi şöyle koyuyorum. Şimdi yere koyayım. İyi misin?
Yemeğim kolum ağrıdı biraz. Sadece ondan dolayı şey yaptım biraz. Yani sıkıntı yok. Dur. Bak.
Benim izleyişim böyle.
Hı?
Ben böyle izliyorum deli gibi. Mis gibi oldu ya. Ay çok
Evet, videomuz durmuş. Biz anlamadık videonun durduğunu. Nasıl duruyor ben?
Ben koyayım ben.
Şuna koyacağız anneciğim. Onu. Onu sen ye. Sen hiç koyma. Bak bak bak. Yine üç kağıt yapın anne. Burnuna bakar mısın? Kaçırırken seni yakaladım. Evet al.
Şunu yemeyeyim ya. Şunu koyayım da. Ben koyacağım kızım.
Ya biz öyle uydurmasyon yani. Öyle pasta masta demeyin sakın. Şimdi krem şanti vardı. Krem şanti de ta Ramazan'dan kalma tatlı yaparım diye.
Yanları da mı kapatacağız?
Yok, kapanmaz yanlar. Ben şey yapıyorum herhalde değil mi?
Neden? Yeterse yanları da kapatalım.
Ver bana.
Yan. İp buraya gel.
Yetmedi anneciğim. İpi atacağız anneciğim. İp temiz. Keki kestim ama. Bıçakla da kesebiliriz ama çok ustayım ya. <laughs> Aşırı ustayım.
Tabii ki de ustasın. Aşırı ustasın.
Hı hı. Ne demezsin, ne demezsin çocuğum.
Ne demeyiz, ne demeyiz.
Hı? Dur bir dakika. Şu tarafa bakalım bir. Heh. Şöyle. Tamam işte oldu. Bitti bu kadar. Daha ne olsun?
Yanlarını da kapat kız.
Kapanmayabilir anneciğim yanları. O yüzden yetmeyebilir diye. Yanları da kapanmasın olsun. Annem işte şöyle bir tatlı canımız çekti. İçimizden geldi değil mi Almina? Hı?
Hı hı.
Doğru değil mi? Ermiş'in kek zamanı geldi.
Deli gibi şu an.
Kekimizi de kim yaptı? Tabii ki Almina Hanım yaptı ve çok güzel yapmış. Gerçekten de yumuşacık olmuş.
Ellere sağlık değil.
Ellerine sağlık.
Elime sağlık.
Ama bilseydim ben bulut kek yapardım.
Bulut kit.
Hani e, pasta keki yapardık. Pasta kekinin adını da unuttum bu arada. Tamam işte bu kadar. Bu dolapta beklesin. Dinlensin anneciğim. Biz yarım saat tamam, ondan sonra yiyelim dilim dilim. Oh, Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin.
Olmayanları da versin.
Evet, videomun devamında yine devam ederim.
Evet, gördüğünüz gibi Abdullah Bey yine koltukta uyku kestiriyor. Bu şekilde uyumaya bayılıyor. Git yat dedim kaç kere. Beni dinlemedi. Öyle uyumayı seviyormuş. Öyle sevsin bakalım. Hayırlı akşamlar.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Çok yakın duruyor sanki böyle kameraya.
Veda ediyoruz evet.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Seyircilerime veda ediyorum.
Her seyircilere veda ediyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Evet. Hoşça kalın.
Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Kapanışı da sizlerle yapalım dedik. Yani eşimle yapayım dedim.
Evet.
Ben normalde kapanışı yapabilirdim ama eşimle yapayım dedim kapanışı. Her çeşit. Hala da size bir şey göstereceğim. Hala da Abdullah yine aynı pozisyonda. Vallahi uyandıramadık. <laughs> Artık yok.
Horul horul horluyor ya.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.